Merhabalar, ben Ayşegül. Bugünkü videomuzda Fiat altı yüzün e, genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda dış tasarımından bahsetmiştik. Bunda da teknoloji, iç tasarım ve, e, güçle ilgili kısa bir anlatımımız olacak. Keyifli seyirler. Fiat altı yüzün iç tasarımından başlayalım. Direksiyonun hemen arkasında gördüğünüz yedi inç gösterge paneli, on nokta yirmi beş inç dokunmatik multimedya ekranı konsolun merkezine konumlandırılmış. Multimedya ekranında Apple CarPlay ve Android Auto desteği mevcut. Bu kısımda gördüğünüz Type A ve Type C girişlerinden telefonunuzu şarj edebilirken ayrıca altı yüz elli La Prima versiyonunda bulunan kablosuz şarj ünitesiyle telefonunuzu kolayca bağlayıp şarj edebilirsiniz. La Prima versiyonunda kişiselleştirme butonundan aracımızın ambiyans aydınlatmasına ulaşmış oluyoruz. sekiz renkli ambiyans aydınlatması araçta estetik bir görünüm sağlar. Yeni elektrikli Fiat altı yüze yüz on beş kilowatt güce, bu da yaklaşık yüz elli altı beygir gücü kullanıcısına sunar. Aracımız sıfır yüz kilometre hıza da dokuz saniyede ulaşır. Menzile gelecek olursak, aracımız karma sürüşte dört yüz altı kilometre, şehir içi sürüşte de beş yüz doksan altı kilometrelik menzili kullanıcısına sunar. Fiat altı yüz E, Eco, normal ve spor olarak üç farklı sürüş moduna sahiptir. Aracın vites seçicisinden D B vitesin B'si seçildiğinde tek pedal sürüşe yakın bir sürüş olanağı sağlar. altı yüz E altı adet hava yastığı ile donatılmıştır. Fiat altı yüz E hakkında daha fazla bilgi vermek için sizleri Fiat Pürlü Otomotiv'e bekliyoruz. Aynı zamanda test sürüşü de yapabilirsiniz.